Kur'ân'dan Damlalar, kendini hazırla. Kendine arif olmak istersen, kendi vücudunun işleyişini bilmek istersen, hak yolunda olmak istersen, hakkın sırlarına vakıf olmak istersen, hakkı bilmek istersen, geldiğin kaynağa ulaşmak istersen, gideceğin deryayı bilmek istersen, kim olduğunu anlamak istersen, Allah denen ulviyetle tanış olmak istersen, sırlar içre sırlara adım atmak istersen, kendini hazırla, kendini hazırla, kendini hazırla. Hak yoluna adım atmak istersen, öncelikle edebe ulaşmalısın. Edep sahibi olmak için şunlara uymalısın. Hataların için içten samimi olarak tövbe et ve o hatalara asla dönme ve başka hatalardan sakın. Nasuh tövbesi. Ölümü asla unutma. Haram yeme. Asla kimsenin hakkını yeme. Dilini tut. Kötü, olumsuz düşünme. Kimseye kötü bir söz etme ve içinden bile geçirme. Dedikodu yapma. Kimseyi çekiştirme. Kimseye öfkelenme. Sana yapılan hataları ve senin yaptıklarını affet. İçinde kin, nefret olmasın. Kimseyi övme, kimseye sövme. Kimsenin ibadetine, inancına karışma. Kimsenin ibadethanesine hor bakma. Kimseyi küçük görme. Kimseyi büyük görme. İnsanları renklerine, milletlerine, cinsiyetlerine, mesleklerine, bölgelerine, makamlarına göre ayırma. Tüm varlığa kendin gibi bak, bir kul olarak bak. Kalp kırma, kimseye hor bakma, sesini yükseltme, kimseyi aldatma, asla çalma, asla birine ait olan şeye göz dikme. Kimseyi kınama, hasetlik, fesatlık yapma. Gurur, kibir içine düşme. Kimseyle tartışma, inat etme. Kimseye kötü isim, kötü lakap takma.
Gücün yettiğince ihtiyacı olana yardım et. Yaptıklarını anlatma. Sırlarını ve başkalarının sırlarını sakla. Kesinlikle yalan söyleme. Yalanın içinde olma. Dengeli beslen. İsraf etme. Çok çalış. Tembel olma. Eğitime, anlamaya, sormaya, araştırmaya meyilli ol. İnsanları dinle. İnsanları yargılama. Bilgin olmadığın şeyler hakkında konuşma. Anne babana, çevrene iyi davran. Suratını asma. Böbürlenerek yürüme. Övünme, büyüklenme. Hep tevazulu ol. Çevrendeki hayvanlara, bitkilere zarar verme. Her sene dağlara 10 fidan dik. Bunlara uy ve bekle, bekle, bekle. Bil ki gönlünü temizlersen, Hakk'ın lütufları senin gönlüne sunulacaktır. Bil ki sırlar sana açılacaktır. Bil ki vücut şehrinin kapıları sana açılacaktır. Bil ki varlığın aslı, kaynağı sana gösterilecektir. Bil ki alemler içre alemler sana seyrettirilecektir. Nasuh Tövbesi, Tahrim Suresi 8. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Sadakallahul azim. Birbirinize kötü isimler, kötü lakaplar takıp çağırmayın. Hucurat Suresi 11. Kibirlenmeyin. Bilginiz olmadığı şeyler hakkında konuşmayın. Kimseyi ve hiçbir varlığı küçük görmeyin. Anne babanıza iyi davranın. İnsanlara suratınızı asmayın. Böbürlenerek yürümeyin, övünmeyin, büyüklenmeyin. Hep tevazulu olun. Asla kendi çıkarınıza olmayın, insanları aldatmayın. Lokman Suresi. Asla çalıp çırpmayın. Verdiğiniz sözü yerine getirin. Zerre kadar da olsa zarar vermeyin. Hep iyi haller içinde olun. Fedakarlıktan vazgeçmeyin. Gösteriş peşinde olmayın. Kan dökmeyin. Kötülük için yardımlaşmayın. İyilik üzere yardımlaşın. Zerre kadar da olsa düşmanlık içinde olmayın. Öfkeyle hareket etmeyin. Vurup zarar vermeyin. Bozup dağıtmayın. Fakir bırakmayın. Sıkıntılar, kederler vermeyin. Gereğinden fazla yemeyin, içmeyin. Büyü, fal gibi asılsız şeylerle uğraşmayın. Adalet üzere hareket edin. Hiç adaletten ayrılmayın. Maide Suresi.
Hep iyi haller, güzel haller içinde olun. Kimsenin ırzına, namusuna tasallut etmeyin. Haddi aşmayın. Kimseyi küçük görmeyin. Benlik içinde olmayın. Ara bozucu olmayın. İslah edici olun. Ara bulucu olun. Barıştırın. Araf Suresi. Eğer bunları yapabilirsen sana kapılar açılacaktır.